Almanya'da bir mahkeme kararı. Almanya'da birbirini seven bir çift sözleniyor, nişanlanıyor ve düğün hazırlıklarına başlıyorlar. Düğün hazırlıkları tabii ki düğün salonu tutuluyor ve gelinlik alınıyor, damatlık alınıyor, fotoğrafçı tutuluyor, yemek firması tutuluyor, catering. Ancak düğünden önce gelin nişanı atıyor. Damat gelini, nişanlısını yani, gidiyor mahkemeye veriyor. Ben bu masrafları ödemek zorunda değilim çünkü diyor ben nişanı atmadım, bozmadım. Sizce mahkeme neye karar veriyor? Mahkeme damada, erkeğe hak veriyor. Ve masrafları nişanı atan kişi karşılamak zorunda kalıyor. Çünkü mahkeme diyor ki evet bu yola birlikte başvurdunuz, bu planlar birlikte yapıldı, düğün, evlilik planları, vazgeçen taraf masrafları karşılamak zorunda.